Selimiye Camisi'ne yapılan restorasyon nedeniyle bu yıl mahya asılamayacak. Mimar Sinan'ın ustalık eseri Selimiye'nin mahya asılan minarelerinde süren onarım sebebiyle bu yıl mahya yanmayacak. Edirne Müftüsü Hasan Başoğlu, Osmanlı geleneği olan mahyanın Ramazan ayında kente ayrı bir güzellik ve ayrıcalık kattığını söyledi.
Her yıl Ramazan ayında e, birçok camimizde, ülkemizde mahyalar o Ramazan ayının temasını da içerecek şekilde asılıyor idi. E, bizler Edirne'ye tabii yeni geldik. Edirne'de Selimiye Camimizde önceleri bu mahyalarda mahyalar asılır. Bu aynı zamanda hem Edirne'de yaşayan vatandaşlarımıza hem Edirne dışında e, örneğin Avrupa'dan gelen, Bulgaristan'dan gelen vatandaşlarımıza bir mesaj veriyordu. Ve özellikle de o Ramazan ayında o iki minare arasında asılan mahyalar e, insanlara bir e, mesajın yanında onların gönüllerini de okşu, okşuyordu. Ancak bu sene Vakıflar Bölge Müdürümüze de kendisiyle de görüştük. E, tadilat çalışması olduğundan dolayı e, mahyanın asılamayacağını söylediler. Dolayısıyla bu sene Ramazan ayında mahya asılmayacak.